Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben Emir. Bugün kanalımıza hoş geldiniz. Gölette böyle bir yer bulduk. Kiralık ee, iki kişilik bedavaları çeviren bisiklet gördük biz. Biz onları bindik. Kızımla birlikte. Instagram'da takip ediyoruz. Instagram'a e, gelip videoyu gidip buradan takip edebilirsiniz. Instagram'a, Facebook'tan görmüş olduğunuz gibi. Instagram'da I D elektrik verip Emir Öngören yazıp direkt Instagram'da e, ulaşım e, için yani e, görmüş olduğunuz gibi takip edebilirsiniz. Biz de takip edebiliyoruz. Bu videoyu izleyin. Instagram'daki bulunan bu videoyu etiketini koyuyorum. Instagram'daki kale e, kale e, etiketi Instagram'daki videoyu e, onu uygulamadan kestiriyorum. Buraya etiket koyuyorum. Instagram'a girip I D elektrik Emir Öngören verip bu videoyu Instagram'da alttaki o videoyu bulup izleyebilirsiniz. Kızım vardı, ben varım vardı. Ee, Bahçeşehir'de e, böyle bir iki kişilik spor bir alet, bir bisiklet bana iyi geldi. Kızımıza iyi geldi, bizim içimize iyi geldi. Gölete gidip o bisikletleri kiralayıp vakit geçirebilirsiniz. Ona da sakın aşırı hızlı yapmadan, gölet çünkü yol kalabalık, herkes çünkü piknik yapmaya geliyor. Gölette öyle şey bisiklet sürmek, dikkatli etmek çünkü çok zor. Biz de zor dikkat ettik çünkü çok, çok zor sürdük orada da. Ama biz dikkat edebiliyoruz. Biz genciz. on sekiz yaşı biz genciz. Arkadaşlar şimdi bugün o bisiklet videoları on sekiz aşağısına küçük çocuklar kullanamıyor. on sekiz yaşındayım diyelim ki. Ben kullanabiliyorum. Şimdi ben on yedi yaşındayım. on yedi yaşında olduğumda o bisikleti e, ben süremeyecektim. Çünkü on sekiz aşağısına küçük çocuklar binemiyor. Yasak. Yasak yani. Çoğu videoyu izleyeceksiniz, izleyin. Bakın o videolarda neler yaşadım. Direksiyon bende kaldı. Ee, kızım sağ tarafa benim yanımda oturdu. Kızım sadece bedavları çevirmiş. Direksiyonu, bisikletin kendi direksiyonu bende kaldı bir tek. Bu videoyu izleyin. Bakın bu videolar neler yaşanıyor görün. Instagram'a girip takip edin. İzleyin. Görün orada. Görün.